Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kızlar. Bugün ne yapıyoruz?
Deniz kızı şeyleri kaçırır.
Evet arkadaşlar, biz değişik bir şey bulduk. Ee, böyle deniz kabuğu şeklinde tozumuz var. Açacağız, sizinle birlikte göreceğiz. Ve bunu kazıyınca arkadaşlar e, deniz kızı çıkıyormuş.
Ben Zeynep. Hmm. Ben de alıyorum.
Sen bunu alıyorsun.
Hmm.
Ada sen de geç anneciğim, sen de al. Kutuyu aç, açamazsanız yardım edebilirim kızlar.
Ben açamıyorum.
Bakalım kazımak için bir şeye ihtiyacımız var mı yoksa içinden çıkacak mı? Aha, Adanın kafasına sıçradı karton. Aldım.
Evet.
Kızlar açıyor musunuz? Açtınız. Defne'ye bir bakalım mı? Ver anneciğim. Aa arkadaşlar bayağı değişik kazıma şeyi de varmış bunun içinde.
Bakalım Anne pembe mi mavi mi çıkacak?
Anneciğim deniz kabuğumuz bekle. Şöyle bir arkadaşlara gösterelim.
Mavi mi çıkacak pembe mi?
Deniz kabuğumuz pembe.
Burada da pembe.
Evet. Bakalım. Arkadaşlara bir göstereyim anneciğim, hemen vereceğim sana.
Al.
Arkadaşlar böyle kazıma şeyi de var içinde. Deniz kabuğu. Ada sana yardım etmemi ister misin? Çok sabırsızlar.
Oh.
Aa, taş gibi Defne, bir ver bakalım. Arkadaşlar bayağı sert.
Kırılmıyor.
Evet, hadi.
Kırılmıyor.
Defne kazımaya başladı arkadaşlar. Biz de merakla bekliyoruz. Defne çok eğlenceli değil mi anneciğim?
Çok taş gibi kırılmıyor.
Eline dikkat et anneciğim. Ada daha yeni açıyor arkadaşlar. Şöyle kağıtlarımızı alalım önümüzden. Defne bayağı zorlandı.
Ay. Aa. Ben bunu
Eline dikkat et anneciğim. Yapamadığınız yerde de yardım isteyebilirsiniz.
o kadar da sonrası yapmışlar değil mi anne?
Çok mu zor? Eline dikkat et. Elini oradan çekebilirsin.
Arkadaşlar.
Kazıdığın yerin önünden çek anneciğim.
Arkadaşlar ben sevmiştim.
Slime yaptık.
Evet.
Slime'ımız da var.
Bu arada kaçıyoruz ya.
Evet. Arkadaşlar bir yandan da Adanınkini açmaya çalışıyorum.
Babam vermiş.
Defne de o arada kazısın. Defne ne hissediyorsun? Ne çıkacak?
Pembe deniz kızı.
Pembe deniz kızı. Bir de kutuda ne yazıyor biliyor musun? Karanlıkta parlıyormuş. Defne anneciğim kazıyamadığın yerde yardım edeyim.
Ana.
Defne nasıl gidiyor anneciğim?
İyi.
Adanınkini de açtım arkadaşlar. Ada da uğraşıyor. Ada eline dikkat et anneciğim ama bayağı zormuş yani.
Ana buradan mor çıkacak. Aa, mor çıkacak.
Mor mu çıkacak? Gördün mü?
Evet.
Bakalım mı bir? Sen yapamadın mı? Sana yardım etmemi ister misin?
Mesela
Tamam. Arkadaşlar Defne de bayağı zorlandı. Ama sanki Defne'ninki gözüktü.
Nasıl oluyor?
Bakalım mı bir Defne Su?
Ne başlıyor?
<laughs> Çıkmıyor.
Al.
Adanınkinde aha fırladı.
Anne olmaz.
Bakayım bir, bakayım bir anneciğim.
Ben olmazsa adanın çibine basın mı?
Bakalım bir.
Alabilir.
Ee, ver anneciğim kazıma.
Takıma.
Bunu kazıyoruz arkadaşlar ama bayağı zormuş bu. Yani ee, küçük bir çocukların yapabilecek bir şey değil.
Ben açabiliyorum. Ada benim olsa mı istersen? Hmm.
Oo, çok zor kazınıyor.
Benim de pembe.
Anne bak bak.
Biraz da sen yap, ben de Adanınkiyle uğraşayım.
Bak buna pembe çıkıyor.
Bakalım.
Şimdi buradan da anne, anne, anne.
Anne ben bunu çeşmede yıkayacağım sonra.
Anneciğim.
Bunu çıkar burada. Bunu pembe alacağız.
Evet.
Güzelce. Bana pembe çıkacak.
Yani o zaman çeşme.
Arkadaşlar Defne bayağı bir kazıdı. Defne nasıl gidiyor?
Güzel.
Şimdi de Adanınkini kazımaya başlayacağız.
Aa!
Defne yardım etmemi ister misin anneciğim?
Olur.
Tamam. Ada yapamadı arkadaşlar. Ada bayağı zorlandı.
Baba ben bunları arıyorum.
Ada da tozlarıyla oynuyor.
Evet. Çünkü
Ver Defne, seninkini çıkartalım anneciğim. Ya da biraz bekleyelim, Adanınkinde biraz çıksın mı kızım? Oo, Adanınki mavi Defne.
Çıktı bakayım.
Adanınki mavi.
Bakayım. Benim
Arkadaşlar böyle göstereyim.
onunki koyu benimki neden?
Pembeyi öyle yapmışlar.
Pembe mor gibi gözüküyor değil mi?
Evet. Otur anneciğim hadi. Biraz daha.
Bakın anne, anne.
Elini mi acıttın?
Bak.
Bayağı zor değil mi yapması?
Evet birazcık kanıyor anne. Bakın arkadaşlar biraz kanıyor.
Arkadaşlar Defne elini acıtmış.
Ben de buna bana da bıçakmıştı.
Defne de artık yapmıyor.
Ben acıkmıştım.
Ben çıkartıp, evet ben çıkartıp sizlere göstereceğim.
Ne yapıyoruz?
Anneciğim bıraksan zaten seninki çıkma, çıkmış.
Ben böyle ben çevireceğim. Anne neden pembe mor gibi gözüküyor?
Anneciğim daha içinde ya, çıkaramadık. Bayağı koyu onun için.
Böyle hayır çıktı.
Defne anneciğim bırak istersen. Çünkü arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Bunu kazıması gerçekten çok zormuş.
Yani alırken siz de ona göre alın. Çocukların tek başına kazıyabileceği bir şey değil. Ben bile e, zorlanıyorum kazırken.
Büyükler, büyükler. Yaşlı olanlar yapabiliyormuş değil mi anne?
Öyle miymiş anneciğim? E, yapılır anneciğim ama bayağı zor yapması. Ve daha ulaşamadık. Defne sen bayağı kazımana rağmen çıkmadı değil mi kızım? Eline dikkat et. Oo.
Anne adının içine neden koyuyor?
Adanınki de anneciğim böyle mavi, seninki de pembe çıktı. Yine ikinize de sevdiğiniz renkler çıktı.
Ben de mavi.
Arkadaşlar adayı gördünüz mü?
Anne.
Ada da tozlarla oynuyor.
Ben de mavi seviyorum.
Evet.
Evet.
Ben böyle yapıyorum çünkü aklıma bir şey geldi.
Anneciğim bırak istersen ben yapayım Defne Su.
Kapısının orayı çıkardım. Öyle.
Çıkardın mı?
Şöyle döndürürsek daha iyi.
Defne biliyor musun kızım? Karanlıkta da parlıyormuş bunlar.
Evet biliyorum.
Bana ne çıktı bana?
Sana ne çıktı gel bak.
Mavi.
Mavi çıktı.
Bana bak.
Bana da pembe.
Kazıyım anneciğim bekle. Çok zor kazınıyor.
Aa.
Anneciğim bırak istersen Defne suyum. Artık bırak ben yapayım anneciğim.
Kırdım şurasına ya.
Şunu ayırdım.
Sen ne yapıyorsun onlarla? <laughs> Onlarla mı oynayacaksın?
Tamam. Şimdi arkadaşlar bırakmadım.
Bunun acaba başka bir yöntemi var mı çıkmak için? Bakayım kırılıyor mu? Aa kırıldı. Kırılıyor mu diye baktım. Sen ver anneciğim bana. Bak Adanınkini çıkardım. Kırılıyormuş arkadaşlar. Biz boşuna uğraşmışız.
Bakayım. Çıkıyor mü?
Evet dur temizleyelim.
Ben bunları oynayacağım.
Ama şeyler işimize yarar.
Bunlar mı? Bunlar ama anneciğim çok sert ya. Uçları bile yamulmuş arkadaşlar kazırken.
Bunu yapayım mı?
Benimki yamulmamış.
Şöyle bir deniz kızını temizleyeyim Adanınkinin.
Baba bana ver bunları.
Ada.
Mama.
Arkadaşlar Adanın. Defne'ninkini de kırıyorum arkadaşlar. Defne'ninki de çıktı.
Anne düzü gözüküyor mu?
Anneciğim böyle.
Bakayım adının içine.
Şuraları da temizleyelim. Kenarlarını deniz kızımızın.
Arkadaşlar ben e, kızlara güzel etkinlik olur diye düşünmüştüm. Ama e, gerçekten çocukların tek başına yapabileceği bir şey değil. Çok zor kazınıyor.
Ben yıkamaya gidiyorum.
Deniz kızını mı yıkayıp geleceksin? Yıkayalım gelelim o zaman arkadaşlar. Kızlar gösterin deniz kızlarınızı.
Böyle.
Beğendiniz mi? Arkadaşlar biz beğendik deniz kızlarımızı.
Saçları kıvır kıvır.
Ben görmeye başlıyorum.
Evet, sen gömmeye mi başlıyorsun? Ama arkadaşlar çok zor kazınıyor. Kızlara ben yardım ettim. Hatta Defne birkaç kere de elini acıttı. Gerçekten çok zor kazınıyor. Sonra elimizde bir bölelim dedik ve bölündü.
Burada kasma yeri var.
Evet anneciğim, ama artık bırakıyorsun, eline dikkat et anneciğim. Bizler beğendik arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Tintine basmayı, like atmayı
Sizleri seviyoruz. Bay bay.